Yenihaber Kuşadası gazetesi haber kuşağını sunar. Adalılar Günü'nün ilk akşamında Onur Akın sahne aldı. Onur Akın Adalılar Günü etkinliğinin ilk akşamında saat 20.30'u gösterdiğinde coşkulu bir şekilde konserine başladı. Adalılar Günü'nün ilk günü vatandaşlar tarafından yoğun bir şekilde karşılandı ve fazlasıyla ilgi gördü. Büyük Birlik Partisi Aydın Milletvekili adayı Rıdvan Eşin Vekfest'i ziyaret etti. Avukat Rıdvan Eşin Didim Halk Pazarı'ndan sonra Vekfest'e giderek halk ile bir araya geldi. Söke'de KADES uygulaması tanıtıldı. Söke'de jandarma ekipleri tarafından KADES uygulaması tanıtılırken kadına yönelik şiddet konusunda bilgilendirmeler yapıldı. Söke'de jandarma ekipleri tarafından KADES uygulaması tanıtılırken kadına yönelik şiddet konusunda bilgilendirmeler yapıldı. Aydın'da kuyu cinayeti tam 19 yıl sonra açığa kavuştu. Sultanhisar'da 2004 yılında kuyuya düşerek öldüğü iddia edilen Ahmet Hamdi Alasa cinayetinde önemli gelişmeler oldu. Sultanhisar'a bağlı Atça Mahallesi Topraklık mevkiinde 10 Eylül 2004 tarihinde meydana gelen kuyu cinayeti 19 yıl sonra aydınlatıldı. Edinilen bilgiye göre 2004 yılında Ahmet Hamdi Alasa, bahçesindeki 48 metrelik artezyen kuyusunda ölü olarak bulundu. Yapılan ilk incelemelerin ardından Ahmet Hamdi Alasa'nın düşme sebebiyle öldüğü belirtilerek dosya kapandı. Ancak 2018 yılında Aydın Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekiplerince geçmiş yıllara ait faili meçhul cinayet, kasten öldürme ve ayrıca meydana gelen şüpheli ölümler araştırılmaya devam edildiği esnada kuyuya düşerek ölen Ahmet Hamdi Alasağ'ın da ölümü şüpheli bulunarak dosya 2018 yılında tekrar açıldı. Yeniden açılan dosya sonrasında yapılan çalışmalar çerçevesinde şüpheli şahısların bilgi sahiplerinin ifadeleri alındı. Oğlu itiraf etti. Alınan ifadelerde ölen Ahmet Hamdi Alasağ'ın oğlu Y.A., olay günü babasıyla kuyunun başında tartıştıklarını ve babasının kuyuya düştüğünü itiraf etti. 19 yıl sonra düşme neticesi ölüm olarak kapatılan dosya tekrar açılarak cinayet olduğu ortaya çıkarıldı. Şüpheli Y.A. ise işlemlerinin ardından bugün çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Büyük Birlik Partisi Aydın Milletvekili adayı Rıdvan Eşin, Hamza Kürkçü'yü ziyaret etti. Büyük Birlik Partisi Aydın 1. Sıra Milletvekili adayı Avukat Rıdvan Eşin, Kuşadası Siverekliler Derneği Başkanı Hamza Kürkçü'yü ziyaret etti. Eşin, esnaf ve vatandaş ziyareti sırasında sevilen iş insanı Kuşadası Siverekliler Derneği Başkanı Hamza Kürkçü'yü de ziyarette bulundu. Siverekliler Derneği Başkanı Hamza Kürkçü, Rıdvan Eşin'i sevgiyle karşıladı. Eşin, Hamza Kürkçü'ye hoş sohbetinden ve misafirperverliğinden dolayı teşekkür etti. Kuşadası Spor, play-off'u garanti altına aldı. TFF 3. Lig 2. grupta yer alan Kuşadası Spor Kulübü, Iğdır FK'nın kendi sahasında Gümüşhane Sportif Faaliyetleri 5-1 yenmesi sonucu play-off oynamayı ortalama olarak garanti altına aldı. Didim Şanlıurfalılar Derneği'nin açılışı gerçekleştirildi. İzmir Şanlıurfa Federasyonu'na bağlı Didim Şanlıurfalılar Derneği'nin açılışı gerçekleştirildi.
Didim Şanlıurfa Derneği Başkanı Ahmet Özcan'ın ev sahipliğinde hemşeriler ve Didimlilerle açılış gününde bir araya gelindi. Açılışa siyasi parti başkanları, dernek üyeleri katılım sağladı ve Ahmet Özcan'ın sevenlerini yalnız bırakmayan Hamza Kürkçü de konuklar arasında yerini aldı. Başkan Ceritoğlu Sengel, hepimiz aynı tarafız dedi. Efes Selçuk Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel, 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü sebebiyle belediye çalışanları ile bir araya geldi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Aydın ve Kuşadası halkıyla buluştu. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, 30 Nisan Pazar günü Aydın'da bir restoranda partililer ile birlikte yemek yedi. Yemeğin ardından Aydın halkıyla bir araya geldi. Özdağ'ın bu ziyaretine çok sayıda vatandaş eşlik etti. Aydın Forum Alışveriş ve Yaşam Merkezi'nde başlayan buluşma sevgi yolu ile devam etti. Vatandaşlar tarafından yoğun ilgi ve kalabalıkla karşılanan Ümit Özdağ, gençlerle fotoğraf çektirip vatandaşlar ile kahve içerek sohbet etti. Aydın ziyaretinin ardından Kuşadası'na gelen Ümit Özdağ, Zafer Partisi Kuşadası temsilciliğinin sahilde düzenlediği yemek organizasyonuna katıldı. Başkan Ömer Günel, inşaat yasakları konusunda hiç kimseye ayrıcalık tanımayacağız dedi. Kuşadası'nda 15 Mayıs 15 Ekim 2023 tarihleri arasında inşaat faaliyetlerine kısıtlama getirildi. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, inşaat yasağına uymanın önemine dikkat çekerek inşaat yapmakta olan tüm hemşerilerimizin turizm bölgelerinde yaz sezonu boyunca uygulanan yasaklara uymaları konusunda gerekli hassasiyeti göstermelerini bekliyoruz dedi.